Selamun aleyküm güzel kardeşlerim, abilerim. Saç ekimimin şu anda tam onuncu ayına girdim ve üzerinden beş gün geçti. Ve size tecrübelerimi aktarmak istedim. Ve sizin de videoda gördüğünüz gibi, gö-, görseldeki gibi şu an sürecim bu. Ektirmek isteyenlere mutlaka ve mutlaka ektirin. Tutar mı tutmaz mı diye endişe etmeyin. Mutlaka tutuyor. Ama işin kötü tarafı, e, kul yapısı seyrek kalıyor. Ona yapacak bir şey yok. Şu an uzun olduğu için belli olmuyor. Ben uzatıyorum saçımı. Ama seyreklik var. Aralar maralar şular belli oluyor. Hani hiç kendimizi kandırmayalım. Ben altı senedir saç ektireceğim diye sağa sola bakıyordum ve korkuyordum. Tutmaz diye. E, param gidecek diye. Çok şükür Rabbim nasip etti. Ektirmek isteyenlere de Allah nasip etsin. İnşallah bu video size vesile olsun. Ee, ki insana bir özgüven geliyor. Kendini böyle bir şey zannediyor. Mutlaka ektirin. Kardeşlerim, benden bu kadar. Selametle.